Merhaba, dünya karman çorman. Turuncu Başkan hem dünyayı hem Amerika'yı birbirine katıyor. Ülkenin muhtelif yerlerinden ICE yani göç ve gümrük muhafaza memurlarının insanlara olur olmaz şiddet uyguladığı görüntüler geliyor. ICE'ın geçen hafta 37 yaşında bir kadını vurarak öldürmesi protestoların artmasına sebep oldu. Diğer yandan İran'da da rejim karşıtı protestolar sürüyor. Binlerce insanın bu gösteriler sırasında öldürüldüğü söyleniyor. Amerika'nın İran saldırısının da eli kulağında. Bu karışıklıkta ortalığı daha da karıştıran pek çok paylaşım var. Biz o kısmı bir toparlayalım. Bu video çok paylaşıldı. Bir rahip kilisesine giren ICE ajanlarını bağıra çağıra kovuyor. Rahibin hangi tanrıya taptığınızı bilmiyorum, belki turuncu bir tanrıya ama benim tanrım sevgidir dediğini duyuyoruz. Fakat videoda bazı detaylar dikkat çekiyor. Doğruluk payı da bunu fark etmiş ve incelemiş. Polisin arkasında ICE Pole yazıyor. Yapay zeka metinli görsel üretiminde bu tip hataları sık sık yapıyor. Ayrıca polisin kapı içinden geçerek gitmesi, kapının bir anda yok olması, rahibin kolunun altında tuttuğu kitabın havalanması gibi tuhaf durumlar da var. Eğer kilisede açıklayamadığımız bir takım spiritüel durumlar yoksa bütün bunlar videonun yapay zeka üretimi olduğuna işaret. Bir tersine görsel arama bize videonun kaynağını da buldurur. İşte burada. Mike Wayne isimli kullanıcı tarafından 30 Aralık 2025'te paylaşılmış. Instagram ve Facebook'ta 1,5 milyondan fazla görüntülenmiş. Wayne'in hesaplarında ICE'la ilgili pek çok yapay zeka videosu var. Kısacası çok tutan rahip videosu gerçek değil. Bir başka paylaşım. ICE ajanları Chicago'da kendilerine laf atan bir kişiyi kovalıyor. Ancak yakalayamıyor. Ekran görüntülerini hemen tersine görsel aramaya atalım. Karşımıza 28 ve 29 Eylül 2025 tarihlerinde paylaşılan muhtelif içerik çıkıyor. Bu tarihlerde çıkan haberleri tarıyoruz. Chicago Sun-Times ve CNN Türk'ün haberlerinde bizim görüntüleri buluyoruz. Yani bu olay güncel değil. Ayrıca görevlilerin kollarında da ICE değil US Border Patrol yaması var. Amerika'da göçmenlik uygulamalarında sıkça birlikte anılsalar da Ice'la US Border Patrol farklı yetki ve görev alanlarına sahip iki ayrı federal kurum. Biri göçmenlerden, diğeri sınır güvenliğinden sorumlu. Kısacası hem konu eski hem de bu adamlar ICE değil. İran'a dönelim. 2025'in son günlerinde ekonomik taleplerle ortaya çıkan protestolar kısa sürede rejime karşı bir toplumsal harekete dönüştü. Bu işleri siz de biliyorsunuz. İnternet anında kesilir, İran'da da öyle oldu. Yetmedi, elektrik de büyük oranda kesildi.
Sosyal medyada İran yönetimine tepki büyüyor ama kesintiler sebebiyle protestolardan görüntü almak zor. Ellerinde telefon ışığıyla yürüyen kalabalığı gösteren bu videoya da bu bilgiyi aklımızda tutarak bakıyoruz. Videonun üzerinde "Tüm gözler İran'da" yazıyor. Tersine görsel aramasını yapalım. İlk kez Elnaz 555 kullanıcı adlı kullanıcı tarafından Instagram'da paylaşılmış. 61,5 milyon kez görüntülenme, 2 milyondan fazla beğeni almış. Ancak asıl ihtiyacımız olan bilgi burada. Videonun açıklamasında yer alıyor. Kullanıcı görüntülerin İran'daki protestoya destek amacıyla yapay zeka araçlarıyla üretildiğini belirtmiş. Yani video gerçek değil. Burada başka bir video var. Farklı kullanıcılar tarafından paylaşılmış. 10 saniye uzunluğundaki videoda bir parkta Molotov kokteyli atan insanlar görüyoruz. Tersini arayalım. 2 Kasım 2025'te Rio isimli kullanıcı tarafından paylaşılmış. Kullanıcının profiline bakıyoruz. İsmi Marios Vamvakaris. Yunanistan'da yaşıyor ve bütün paylaşımları da bu ülkeyle ilgili. Videodaki rögar kapağına ve trafik levhasına yakından bakalım. Hatta bu ikisini tersine görsel aramaya atalım. Doğru bildik. Bu kapak da tabela da İran'a değil Yunanistan'a ait. Peki nerede olduğunu bulduk, bir de ne olduğunu bulalım. Yunan basınında Kasım 2025'te çıkan haberlere bakıyoruz. 2 Kasım 2025 tarihli bu habere ve Festival GR hesabının YouTube'da paylaştığı videoya varıyoruz. Video haberle iddiada paylaşılan görüntüler karşılaştırıldığında yanan araçların sırası ve renklerinin farklı olduğu görülüyor. İki farklı görüntü aynı sırada kayda alınmış. Bu habere göre hadise Selanik'te bir konser çıkışında yaşanmış. Türk konsolosluğundaki polislerin müdahale ettiği bilgisi de verilmiş. Bu bilgiyi alıp Google haritalarda bakıyoruz. Söz konusu park Selanik'te Aya Dimitriou Caddesi'nde yer alıyor. Olay da Lex isimli rapçinin konserinin ardından çıkmış. Çıkan olay da büyümüş. Zira konsere Yunanistan'ın ünlü anarşist grupları dinleyici olarak katılmışlar. Sonuçta da bu gruplar bir araya gelerek polisle çatışmış. Böyle şeyler oluyor Yunanistan'da. İran iddiasıysa gerçek değil. İran'dan bir başka paylaşım. Bu videoda bir kadının "Fuck Khamenei" yazılı tişört giydiği görülüyor. Teyit incelemiş. Öncelikle arkadaki mimariden kuşkulanmışlar. Binalardan kesit alıp tersine aramaya atmışlar. Araştırmanın sonucunda Google karşılarına Paris'te bulunan Hotel Ana'yı çıkarmış. Otel Ana'nın yakınlarındaki tüm binalar da benzer yapıda. Nitekim dikkatli bakınca videonun köşesinde bir Fransa bayrağının ucu da görünüyor. Yani video Tahran'dan değil, Paris'te İran halkına destek için gerçekleştirilen gösteriden. Maduro'yu unutmayalım. Bu paylaşıma göre kendisi New York hapishanesindeki avluda volta atıyor. Tersine araması El Studio adlı hesaba çıkıyor. Hesap Maduro ile ilgili yapay zeka araçlarıyla üretilmiş içerikler paylaşıyor. Bu videoda onlardan biri. Hesap videoları yapay zeka araçlarıyla oluşturduğuna dair bir uyarı da eklemiş. Maduro Brooklyn Metropolitan Tutuk Evi'nde tutuluyor. Bu yapıda videodaki yapıya herhangi bir açıdan benzemiyor.
Memlekete dönüyoruz. 21 Nisan 1998'de Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde görülen bir davadayız. Erdoğan 6 Aralık 1997'de Siirt'te düzenlenen bir miting sırasında Mehmet Cevat Örnek'in İlahi Ordu şiirini okumuştu. Bu şiir yüzünden halkı din ve ırk farkı gözeterek kin ve düşmanlığa açıkça tahrik etmek suçlamasıyla yargılandı. 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Davanın görüldüğü güne ait bu fotoğrafta arkada görülen kişinin tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olduğu söyleniyor. Buna düşen çok olmuş ama doğru değil. Açık kaynaklardan da bulunabileceği üzere bu kişi Erdoğan'ın avukatı Faik Işık. Işık'a ait eski fotoğraflar incelendiğinde yüz yapısı ve gözlüğü sebebiyle İmamoğlu'nu andırdığı görülüyor. Bu da kafa karışıklığına yol açmış. Işık da 9 Ocak 2026'da paylaştığı gönderide kişinin kendisi olduğunu doğrulamış. Artık ev genci diye bir kavram var. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik ortam, işsizlik ve depresyon birleşince gençler ailelerinin evinden ayrılamıyor, hayata atılamıyor. Burada buna vurgu yapan bir görsel var. Avrupa ülkelerinde genç nesillerin ailelerinin evinden ayrılma yaşlarını gösteriyormuş. Türkiye için ortalama 30 yaşmış. Çok kötü değil çünkü İtalya'da 79 yazıyor. Arada bazı birler de var. Bu da paylaşımın gerçekliğine epey bir gölge düşürüyor aslında. Buna rağmen 3 milyon görüntülenme almış. Harita görselini tersine aratıyoruz. Paylaşımı ilk yapan kişi ChatGPT Lunatics isimli X kullanıcısı. Kullanıcının hesabı incelendiğinde yapay zeka araçlarının absürt hatalarını paylaştığı görülüyor. Bu haritada yapay zeka tarafından üretilmiş. Yeterince de absürt olduğu için hesap tarafından paylaşılmış. Konuyla ilgili gerçek istatistiği merak eden varsa onun cevabı da Eurostat sitesinde var. 2024 yılında Avrupa Birliği ülkelerindeki gençlerin ortalama evden ayrılma yaşı şu şekilde. Bireyselliği ve kendine yeterliliğiyle bilinen kuzey ülkelerinde 20'lerin başına kadar düşüyor. Aile etrafında şekillenen Akdeniz kültüründe 30'a dayanıyor. Türkiye Avrupa Birliği üyesi olmadığı için istatistiğe girmemiş. İnternette çeşitli rakamlar var. Kimine göre Türk gençlerinin aile evinden ayrılma yaşı ortalama 27.8, kimine göre 28.1. Bu konu böyle. Paylaşım da gerçek değil. Caddenin en güzel çiçekçisini de bir konuşmamız lazım. Bu hanımefendi Bağdat Caddesi'nde çiçek satıyormuş ve güzelliğiyle ünlüymüş. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Görselde yapay zeka üretimine işaret eden pek çok bozulma görülüyor. Reklam panosundaki, trafik levhalarındaki ve araç plakalarındaki yazılar belirsiz. Ayrıca görselde Since ID filigranı var. Tersine aramasını da yapalım. Görseli ilk paylaşan Adonis isimli X kullanıcısı. O da sağ olsun bizi daha fazla uğraştırmadan görselin yapay zeka üretimi olduğunu açıklamış. Yapay zeka karakterlerinin üretiminin gittikçe kolaylaştığına dikkat çekmiş. Önümüzdeki dönemde yapay zeka içerik üreticilerinin ortaya çıkacağını öngörmüş. Kendisinin de bu işten para kazanmayı hedeflediğini anlatmış. Ayrıca bu sürecin kendisi için bir deney olduğunu belirtmiş.
Bu haftanın çok paylaşılan konularından biri bir YouTube yayıncısının Coca-Cola'nın formülünü bulduğu iddiası. Bu formülün 140 yıldır bir sır gibi saklandığı söylenir durur. Ortada böyle bir gizem olunca etrafında dönen spekülasyon da eksik olmuyor. Önce gönderide yer alan görselleri incelemek lazım. Görselde Lab Cola isimli bir şişe görünüyor. Aratıyoruz. 8 Ocak 2026 tarihinde yayınlanan ve Perfectly Replicating Coca-Cola, It Took Me a Year başlığını taşıyan bir YouTube videosu karşımıza çıkıyor. 3 milyona yakın görüntüleme alan video 25 dakika uzunluğunda. Kendi ifadesine göre Lab Coats, bilim ve mühendislik temelli deneyler yapan bir YouTube kanalı. Coca-Cola ile ilgili videoda anlatıcı, içeceğin şeker, kafein ve asit gibi temel bileşenlerinin zaten bilindiğini, asıl merak edilen kısmın doğal aromalar denen kısım olduğunu söylüyor. Denemeler ve kaynaklar üzerinden ilerleyerek bu unsurları bulmaya çalışıyor. Bitkileri birebir kopyalamak yerine aynı tadı veren maddeleri kullanarak benzer bir içecek hazırlıyor. Ortaya çıkan içecekse yapılan tadım denemelerinde Coca-Cola'dan ayırt edilemiyor. Özetle söz konusu video Coca-Cola'nın gerçek gizli formülünün açığa çıkarıldığını söylemiyor. Uzun süren denemelerle tadı Coca-Cola'ya çok benzeyen bir kopya üretildiğini anlatıyor. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta yine görüşürüz. Kanala ve Bize Yalan Söyledilere destek olmak istiyorsanız ana sayfadaki katıl tuşuna basıp altındaki seçenekleri inceleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.